Aksa Süper Lig'de Alsancak Mustafa Hidayet Stadı'nda Hakan Ünal'ın yönetiminde Alsancak Yeşilova Mesarya'yı konuk ediyor. Ligde rahat konumda iki takım, play-out tehlikesi hemen hemen yaşamıyorlar. otuz beş puanda Mesarya, otuz altı puanda Alsancak Yeşilova. Maça başlayan, hızlı başlayan taraf Yeşilova, Cemal, Mert, genç oyuncu Mert Nurel ilk kez forma giyiyor bugün forvette, ilk on birde. Orta alandan uzun atılan bir top Weston. Weston vuruşu dışarı gidiyor, kötü bir vuruş. Yine Alsancak Yeşilova atağı. Hafta içi kupa maçı oynamıştı Mesarya. Lefke deplasmanında iki sıfır mağlup olmuştu. Weston dışarı çıkarıyor. Vakkas ve top ağlarda. Dakika on yedi, Alsancak Yeşilova Vakkas'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor. Weston dışarı kesiyor bu pozisyonda. Önce fake yapıyor, sonra dışarı kesiyor. Kesilen topa tek vuruş Vakkas'tan ve top ağlarda bir sıfır öne geçiyor Alsancak Yeşilova. Savunmadan çıkmaya çıka- çalışırken hata yapıyor. Mesarya savunması, vuruş kaleci Ercan tecrübeli bir şekilde topa engel oluyor. Sağ taraftan Mesarya geliyor şimdi. Uzo, Uzo vuruşu kaleci başarılı Oğuzhan. Önemli bir pozisyondu Mesarya adına. Orta alandan çıkmaya çalışırken Mesarya kaptırıyor. Şimdi topla gelen isim Laval. Sol kanata Weston, offside itirazları var. Vuruş kaleci. Kaleci Ercan başarılı. Korner atışı kullanacak Alsancak Yeşilova. Kullanılıyor atış. Arka direkte indiriyor kafayla. Vuruş Senan'ın ceza alanı içerisinde ama Ercan bu pozisyonda da başarılı. Bir kez daha korner atışı. Ön direkte kafayı vuruyor. Top direkt kaleci. Gol mü? Gol diyor. Gol mü? Gol diyor Hakan Ünal. Gol Weston. Dakika otuz üç, iki sıfır. Direkt Ercan ama top içeriden diyor. Yan hakem ve Hakan Ünal gol noktasını gösteriyor. iki sıfırdan sonra yine geliyor Alsancak Yeşilova. Vuruş asfaltla dışarı gidiyor bu pozisyonda. Çalan düdük ilk devrede iki sıfır üstünlüğü var Alsancak Yeşilova'nın. İkinci devreye başlayan taraf Mesarya. Savunmadan çıkmaya çalışıyor Mesarya takımı. Yerde kalıyor ama devam diyor Hakan Ünal. Alsancak Yeşilova atağa devam ediyor bu pozisyonda. Weston yerde, sağ çapraza atılan top. Giriyor, vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Cemal, son haftalarda form grafiği yükselen Cemal yine ağları buluşturuyor. Dakika elli iki. Cemal Gabira sağ çaprazda aldı göğsüne. Ceza alanına girdi. Sert ve düzgün vurdu. Ercan'ın yanından top ağlara gitti ve dakika elli iki, üç sıfır oldu. üç sıfırdan sonra Mesarya gol arıyor. Vuruş dışarı gidiyor.
Önemli bir pozisyondu Mesarya adına. Yine Mesarya geliyor. Ceza alanı üzeri vuruş, kaleci. Devam ediyor atak. Oğuzhan'ın çeldiği topu Sena uzaklaştırıyor. Serbest atış kullanacak Mesarya. Muhammed Nazik vuruş ve top ağlarda. Oğuzhan'ın yanından topu ağlara gönderiyor. Dakika yetmiş sekiz Muhammed Nazik ve skor üç bir oluyor. Oğuzhan burada geç kalıyor ve top ağlara gidiyor. üç birden sonra Yeşilova yine gol arıyor. Savunma arkası Weston'a, sağ çaprazda Weston, vuruşu kötü, dışarı gidiyor. Bu kez Yeşilova kaçırıyor golü. Mesarya üç birden sonra yine gol arıyor. Sağ çaprazdan ceza alanı içerisine orta. Uzo atlıyor, geliyor, vuruyor. Savunma, penaltı itirazları da var bu pozisyonda. El kapalı diyor Hakan Ünal. İzliyorsunuz pozisyon, el kapalı diyor bu pozisyonda ve penaltı itirazları havada kalıyor. Şimdi baskı Mesarya savunmasına, kaptırılan top Mişali topu ağlara gönderiyor. Dakika seksen sekiz Mişali. dört bir yapıyoruz skoru. Mişali. Savunmada çıkarken yapılan hata, kaptırılan top Mişali topu ağlara gönderiyor. Genç Mert'in baskısı golü getiriyor. Şimdi Mesarya dört birden sonra bir gol daha diyor. Kısa paslar, ceza alanı üzeri vuruş, adeta aynı golün ikincisi Emre Nazik. Kardeşler bugün Nazire yaparcasına biri frikikten, biri aynı noktadan Oğuzhan'ın sağ köşesinden avlıyorlar ve skoru dört ikiye getiriyorlar. Mesarya dört ikiden sonra gol arıyor. Ceza alanı içerisi altı pasın üstünde önemli bir pozisyon, savunma araya girdi. Şimdi çıkmaya çalışırken Yeşilova çalan düdük ve Yeşilova karşılaşmayı dört iki kazanıyor.